Yazarlık becerilerinizi ne kadar geliştirmiş olursanız olun, ne kadar fazla türde yazı, metin, <laughs> senaryo yazmış olursanız olun, iş dönüp dolaşıp kendini tanımlamaya geldiğinde, kendini anlatmaya geldiğinde nasıl tıkanıp kaldığınızı göreceksiniz. Ama galiba kendini tanımlamak ya da en azından kendini nasıl tanımlayacağına karar vermek, biraz kendini nasıl konumlandırdığınla ilgili, biraz kendini tanımakla ilgili, biraz da bu konumlandırmanın, tanımlamanın, tanımanın, anlamanın güncelliğini, sürekli güncelliğini korumak zorunda olduğunu unutmamaktan geçiyor galiba. Aranızda daha önce kendi biyografisini yazmış olanlar varsa ve bu biyografiyle çeşitli yerlere başvurmuş, farklı yerlere farklı zamanlarda göndermiş birileri varsa mutlaka anlayacaklar bu söylediğim şeyi. Her okuduğunuzda ya bir şeyi düzeltmek istiyorsunuz ya bir şeyi eklemek istiyorsunuz. Hani yazdım artık bu hayatımın sonuna kadar gider, bir daha yazmaya ihtiyacım olmaz diye düşünemiyorsunuz. Çünkü her defasında baktığınızda diyorum ya, kendinizi konumlandırdığınız yer kafanızda değişmiş. Kendinizi tanımlarken kullandığınız ifadeler, öncelik verdiğiniz konuların önceliği değişmiş. Neyi ön plana çıkarıp neyi geri plana atmak istediğinizden ya da neyi artık hiçbir şekilde anmak istemediğinizden, kendinizi tanımlarken neyi söyleyip neyi artık söylemek istemediğinizden hayatınızın sonuna kadar tek seferde emin olamazsınız. Sürekli içeride bir şeyler dönüşüyor, sürekli zihinde bir şeyler dönüşüyor, sürekli bir şeyler görülüyor, bir şeyler okunuyor. Bu kadar fazla şey kendi içinde dönüşürken kendi dediğimiz şeyi tanımlamak nasıl sabit kalabilir? Kendi nedir bu arada? Sabit bir şey midir? Bir kere tanımladım bitti midir? Hayır, değildir. Yoko Ono'nun sekseninci yaş gününde Meşe Palamudu ismiyle yayınlanan kitabı yedi yıl önce iki bin on dört senesinde bu zamanlarda Gül Dünya Yayınları tarafından Türkçe'ye kazandırılmış. Ben henüz geçtiğimiz yıl ilk defa bu kitabı okuma fırsatı buldum. Haikular da denilebilir, açıklamalar da denilebilir, öneriler de denilebilir. Aslında kitabın tamamı zaten biraz e, haiku kültüründen, geleneğinden, biraz zen düşüncesinden, felsefesinden esinlenerek, ilham alarak diyelim ya da yazılmış metinlerle dolu. Açıklamalar diyor buna Yoko kendisi. Aynı zamanda içi Yoko'nun doksan altı doksan yedi yılları arasında çizdiği resimlerle dolu, desenlerle daha doğrusu. Her bir metnin yanında kendi çizimleri yer alıyor.
Bu sürekli benim ya elimdedir ya evde ortada bir yerdedir. Hem eve gelen giden insan incelesin isterim. Tıpkı benim Fatma'nın tuvaletinde denk gelip böyle çok etkilendiğim gibi rastgele anlarda, alakasız yerlerde insanların eline geçsin istiyorum. Bu kitabı da bana Fatma hediye etmişti. E, tuvaletinde yaşadığım o <laughs> deneyimin üzerimdeki etkisini fark edince devamını okuduğumda da daha fazla etkileneceğimi düşünmüş anladığım kadarıyla. Ve bir yıl önce bana hediye olarak gelmiş bir kitap bu. Birincisi çok etkileyici metinler var içinde. Açıklamalar diyelim hadi Yoko gibi. Çok etkileyici açıklamalar var. Kesinlikle uzun uzun birkaç gün falan üzerine düşündürüyor. Ya da böyle bir iç rahatlatıyor. Çeşitli öneriler, pratikler e, veriyor sana. Muhtemelen yaşamı boyunca özellikle sanatçı kişiliklere, yaratıcı kişiliklere önerdiği her ne varsa ya da kendi uyguladığı buraya koymuş diye düşünüyorum. Çok detaylı araştıramadım açıkçası. Kendisinin nasıl bir motivasyonla yazdığını bilmiyorum. Ee, kaç yıl içinde toparladığını bilmiyorum. Mutlaka araştırın, mutlaka alın, satın alın, elinizin altında olsun. Sadece birazdan değineceğim kendini tanımlama konusunda ufkunuzu açmak için değil, aslında birçok konuda ufkunuzu açacak ve e, biraz böyle algıları genişletecek yönlendirmeleri var bütün metinlerde. Mesela düşündürücü derken yine eğer bulabilirsem size hızlıca bir şey göstermek istiyorum. <laughs> Şimdi içinde böyle küçük testler var. Yine kendi kendinize yapabileceğiniz testler. Mesela bunda diyor ki doğru bulduğunu işaretle, göz kırpma muhabbeti. Göz kırpmanın şiddeti. A. Kafa kafaya çarpışan iki araba kadardır. B. Melteme dönen bir fırtına kadardır. C. Gevşek bir musluktan damlayan su kadardır. Şimdi bunu okuduktan sonra, hatta bunu paylaşmıştım kendi sosyal medya hesabımda. Okuyan herkes böyle bir düşünmüş. Gerçekten göz kırpmanın şiddetini bu üç şıktan biriyle tanımlayacak olsak ne deriz? Yani çok enteresan, normalde çoğumuzun aklından asla geçemeyecek garip garip, gerçekten de Yoko'nun yaratıcılığının içinden belki de ancak çıkabilecek bazı testler var. Daha testlerle dolu bir e, kitap. Ben şimdi bu kitabın içinden size kendi işi dediği bir bölümü paylaşacağım. Kendi işi dediği şey de tamamen kendini anlamakla, kendini tanımakla ilgili bir test diyeyim, boşluk doldurma diyeyim. Senin işin diye çevrilmiş burada. Sen işi, kendi işi, senin işin. Şu şekilde İki sayfalık bir boşluk doldurma. Oradan tam görünüyor mu emin değilim. Ama bunun tamamını sizlerle paylaşacağım bir metin olarak çıktı alıp ya da herhangi bir deftere yanıtları sadece not alarak bu boşlukları doldurmanızı isteyeceğim sizden. Eğer özellikle kendinizi tanımlamakta zorlanıyorsanız ve nasıl tanımlayacağınızı bilemiyorsanız bu boşluk doldurmayı alıp bir biyografi çıktısı elde etmeyeceksiniz. Ama bir biyografi yazarken nasıl bir yoldan gideceğinizi, kendinizi nasıl tanımlayacağınızı anlayacaksınız. Mesela burada adın diye bir boşluk var ve yanında sana hitap edilen isimleri de ekleyerek cevapla diyor. Mesela adres diye soruyor, geçmiş, şimdi, gelecek diye soruyor. Yaş diyor, nokta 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 olan bir yaştayım. Sevdiklerin diyor, iki nokta üst üste ve yazmanı istiyor. Yer, zaman, hava durumu, renk, ses, koku, tat. Dünyanı senin onu gördüğün şekilde tanımla. Önce içindeki dünyayı, sonra dışındaki dünyayı. Pişmanlığın diye soruyor, gururlandığın diye soruyor, bağlılık hissettiklerin diyor. A canlı, B cansız. Dileğin diyor, üç tane de boşluk bırakmış. Üç dileğini yazmanı istiyor. Dilekler, niyetler, kendimizi gördüğümüz yaş, o yaşı nasıl tanımlıyoruz? Bağlı olduğumuz şeyler, canlı cansız, pişmanlık duyduğumuz şeyler, gururlandığımız şeyler. Bunların cevaplarını kendimiz düşünüp fark ettiğimizde bu farkındalıkla bir biyografi yazmanın başına oturmak çok çok fazla şey katacaktır bize. Sadece kolay yazmamızı sağlamayacak, yazmaya harcadığımız zamanı kısaltmayacak. Galiba kendimizi daha doğru tanımlamayı sağlayabileceğiz, başarabileceğiz. Bu kitabı önermemin bir diğer amacı daha var. Yoko için bu kitaptaki her bir metin birer meşe palamudu. John ve Yoko evlenmeden bir yıl önce İngiltere'deki bir katedralin bahçesine birer meşe palamudu ekmiş. Onlar için evlenmek, toprağa kök salmak, aile olmak aslında bir tohum ekmekten farklı bir şey değil. Çift bu tohumların dünya barışı dileklerini temsil ettiğine de inanıyormuş. Evlenmelerinin hemen ardından Kamboçya, Arjantin, İsrail gibi ülkelerin bulunduğu devlet başkanlarına birer meşe palamudu göndererek barışın canlı heykelleri diye tanımladıkları bu tohumların ekilmesini istemişler. Ama günün sonunda benim burada anlatmak istediğim şey şu aslında. Bir fikir var ortada, bir ideal var, dert edinilmiş bir şey var, dünya barışı. Bu dünya barışını dünyaya salabilmek için, burada kök saldırabilmek için bulunan fikir dünya barışının tohumu niteliğinde bir yerlere ekilebilecek ve dünya barışına temsilen büyütülecek meşe palamudu. Ta bin dokuz yüz altmış sekizde yapılmış bakın bu meşe palamudunu toprağa gömme Bu bizim idealimizin tohumudur diyerek bunu gömme ve hatta aynı ideali başka ülkeler de paylaşsın diye ülke başkanlarına tohum hediye etme ve siz de ekin deme. Üzerinden kaç yıl geçmiş bir kitap yazılıyor. Kitabın içeriği tamamıyla insanı barışa yönlendirici içeriklerle dolu. En çok odaklandığı şey iç huzuru sağlamak, bir diğeri de affetmek. Yakınımızda, yanımızda sahip olduğumuz her şeye dair bir sahiplenme, bir ait olma duygusu. Genellikle altını çizdiği şey bu içindeki metinlerin. Dolayısıyla bu metinlerin de her birine birer meşe palamududur diyor. Benim elimde kalbimi yumuşatmaya dair, içimi ısıtmaya dair, kendimi katı tuttuğum bazı konularda biraz yumuşamaya dair bir meşe palamudu var. İçindeki tek bir metin bile benim üzerimde böyle bir etki uyandırabiliyor. İşte bir yazar olarak dert edindiğiniz şey, yani bu metni, bu kitabı, bu projeyi her neyse elinizdeki hayata geçirmekteki asıl motivasyonunuzun beslendiği o öz, o kaynak ve sonrasında bu derdin, özün, kaynağın işlenerek güzel fikirlerle birilerinin eline ulaşması. Nasıl ulaştı? Nasıl bir etki etti? Ben ne anladım? İçinden ne aldım? Ve Yoko, belki binlerce, milyonlarca kilometre öte uzaktayız. Hem somut hem soyut olarak birbirimizden haberimiz yok varlığımızdan. Ama bugün onun ektiği bir meşe palamudu ve içindeki diğer bütün meşe palamudu tohumları benim içimde, kişiliğimin içinde bir yerlere ekildi.